Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar. Tüm engelli ve dünyada ne kadar hasta varsa tüm kardeşlerime selam olsun. Nasılsınız diye soracağım. Cevap vermeyeceksin çünkü canlı bağlantı değil. Arkadaşlar bugün biraz dışarıya çıktım. Bir 10 dakika temiz hava aldırmak istedi çocuğum, kızım beni. Kızımdan bahsetmiştim size. Birlikte dışarı çıktık. Pierre Loti'ye gittik. Tabii ben bir kahve söyledim. Eşim bir çay, kızım bir çay söylediler. Tabii biz onları tam dibine kadar içemeden kalkmak zorunda kaldık. Malum boynumun kırık olduğunu söylemiştim. Normalde boynum ne güzel duruyor değil mi? Şöyle baktığın zaman ekrandan. Ben de bakınca çok hoşuma gidiyor ama maalesef kırık arkadaşlar. Aslında o kırık 3 parça kırık. Onları birleştirmeleri için ameliyat lazım. Size daha önceki bölümde anlatmıştım birinci kısımda. Yani birinci bölümde. Daha geç 1,5 sene önce omurilik ameliyatı olduğum için daha büyük bir ameliyatı kaldırabileceğime inanmıyorum. Yani daha doğrusu korkuyorum. Niye korkuyorum? Bir önceki omurilik ameliyattan vurmadı. Ameliyattan önce belden aşağıma vurdu. Arkada sinirleri sıkıştırmıştı. Kırılan parça. Ondan dolayı belden aşağıma damarları tıkamıştı ve benim belden aşağım yürümüyordu. Sürekli eşimin kucağındaydım, sırtındaydım arkadaşlar. Arkadaşlar bu yüzden açıkçası cesaretim yok. Bir de yoğun bakımdan hiç hoşlanmıyorum. Yoğun bakıma girmek istemediğim için ameliyattan kaçıyorum açıkçası ama kaçamayacağım tabii. Sonunda yakalanacağım. Arkadaşlar Pierre Loti'de 10 dakika oturabildik boynum ağrıdığı için ama inanın ki bugün sanki saatlerce gezmiş dolaşmış kadar zevk aldım. Neden biliyor musunuz? Çünkü hayatı seviyorum, yaşamayı seviyorum. Hayatta sevdiklerim var. Onlardan ayrılmak istemiyorum. Yaşamak, hayat her şeye rağmen güzeldir sloganımız ya. Evet, hayat her şeye rağmen güzeldir. Son zamanlarda çok üzüntüler yaşadım. Covid-19'dan dolayı benim dayımın oğlu vefat etti. Amcamın oğlu Ömer o Covid'den değil normal kanserden vefat etti. Dün de dayımın oğlu vefat etti. Bu sene ölüm senesi, ölüm yılı olarak ilan edildi. Hepsini Allah'tan, tüm ümmeti Muhammed'e Allah'tan rahmet diliyorum. Dilerim Allah'tan bundan sonra ölümlerle karşı karşıya gelmeyiz.
Bir an önce basacağım nikahı.
Arkadaşlar sloganımız hayat her şeye rağmen güzeldir ya. Bir önceki bölümde size birçok hastalığımdan bahsetmiştim. Mesela bugün neyi fark ettim dışarı çıktığımda? Gözlerim benim normalinde, siz şu anda baktığınız zaman gözlerimin çok iyi gördüğünü ve çok güzel olduğunu <laughs> düşünüyorsunuzdur belki. Ben gözlerimi beğendiğim için kendi kendime iltifat ediyorum bu arada. Arkadaşlar maalesef benim gözlerim görmüyor. Görme engelliyim ama %90 görme engelliyim, %10 görüyorum. Tabii %10'un da ne kadar göreceğini tahmin edersiniz. Tabii ben aşağı yukarı 2 yıldır gözlerim ışığı, aydınlığı alamadığı için, hep evde olduğum için aydınlığa çıkınca şiddetli bir baş ağrısı oluştu bende. Ama olsun, onu bile hissetmedim, emin olun. Çünkü zevk aldım. Çünkü her şeyden zevk almaya çalışıyorum ben. Boynumun ızdırabını bile göze aldım yani. Aslında akülü arabam almakta ısrar ettim ama kızımla kocam üzerime yürüdüler. <laughs> Maalesef almadılar, inat ettiler. Tabii kendi oyunlarına kendileri düştüler. Almadılar, eve erkenden gelmek zorunda kaldık. Akülü arabam olsaydı onun üzerinde çok daha dayanıklı olabiliyordum. Kafamı yaslıyordum. Arkadaşlar, gözünüz de görmese, iki kolunuz bacağınız da olmasa, elleriniz ayaklarınız tutmasa da şunu bilin ki hayattaki her şey, emin olun ki günahlarımıza kefalettir. Zamanında, yani bu yaşımıza kadar geçirmiş olduğumuz hayatta belki isteyerek olmasa da çok büyük günahlar işlemiş olabiliriz. Eğer Allah-u Teala seviyorsa bizleri hastalıklarla, engellerle imtihan ediyor. Bir tane hadis dinlemiştim. Bir sohbete katılmıştım. Şöyle sirkelermiş Yüce Yaradan Mevlam. Tertemiz olana kadar. Öteki taraftaki hayatımızın güzel olması için diliyorum Mevlam'dan hepimizin hayatı güzel olsun. Arkadaşlar başımıza ne gelirse gelsin lütfen şikayet etmeyelim. Ağlamayalım, sızlanmayalım. Yani şöyle ki diyalize giriyorum 30 yıldır. Dile kolay 30 sene bir ömür demek diyalize git gel git gel git gel. Düşünün. Askerlik bile 18 senede bitiyor ayol. Hatta şu anda çok düşmüş. Ama bizimki hiç bitmiyor. Bir ömür gidiyoruz geliyoruz. Merak edenler var. Niçin nakil olmuyorsun? Nakil olabilirsin diye sorular geldi bana. Benim beynimdeki tüberkülozdan dolayı maalesef nakil olamıyorum. Yasak. Kesinlikle. Çapraz nakil edebiliyorum ama olamıyorum. Ben bunların hepsinin eğitimini aldım. Bu konuda tecrübeliyim. Rahat olun.
Belki diyorsunuzdur ki yok canım, bir insanın başına bu kadar bir şey gelmiş olamaz. Allah isterse her şey gelebilir. Ama konuşmamda, sohbetimde dikkat ediyorsanız güzel şeyler de çok. Mesela. Hep kötü hep kötü değil yani. Aslında başımıza gelen hastalıklar da kötü değil zaten arkadaşlar. Birer imtihan. Allah'ın istediği, dilediği bir şey zaten. Zaten Mevla istemezse böyle bir şey olmaz ki. Biz ne yapacağız? Hamd edeceğiz, şükredeceğiz ki Mevlam bunu kısa yoldan bizim atlatmamızı sağlasın. Bunu bize nasip etsin. Ki ben atlattım hepsini, hamdolsun. İnşallah boynumu da bu şekilde atlatırım. Aslında çevremdekiler, ailem, herkes bunu da rahat atlatacağıma inanıyor. Özellikle kızım çok inanıyor. Aslında ben de inanıyorum da çünkü Allah'a olan inancımdan korkuyorum. Acaba belden aşağıma vurur da bir daha yürüyemez miyim? Yürüyememenin ne kadar zor olduğunu anladım ve şu anda yürüyemeyen, belden aşağısı tutmayan kardeşlerimi çok çok iyi anlıyorum. Ama yine de gerçekten bu bir engel, bu kısıtlama değil. Mutsuz olmanızı gerektiren bir şey değil. Gene mutlu olabilirsiniz. Hatta günde belki 1 kilo pirzola yemiş gibi dakikalarca kahkaha atabilirsiniz. Çünkü belden aşağınızı unutun. Diğer taraflarınıza şükredin, hamd edin. Olan yerlerinize. Bu sohbetleri yapıyorum motive olsun diye sizlere. Diyaliz hastası olduğunuz zaman şikayet etmeyin. Nakil olabilme imkanınız var. Kanser hastası olursanız şikayetçi olmayın. Onun da artık çaresi var. Yüce Rabbim yeter ki çaresini versin. Çaresiz hastalık nasip etmesin. Arkadaşlarım, bugün konuşmayı biraz kısa keseceğim. Niye? Boynum çok ağrıyor çünkü dışarı çıktım ya, çok yoruldum. Ama birkaç gün içerisinde çok güzel sohbetler edeceğiz yine beraber. Beni takip etmenizi çok rica edeceğim ki bu yayılsın. Binlerce engelli kardeşimize, hasta kardeşlerimize destek olsun. Aslında benim planlarım var, bana yardımcı ve destek olursanız. Ben aktiviteler düzenlemek istiyorum eğer şu yayılırsa benim reklamım, konuşmalarım. Böyle arka engellilerle, hastalarla birlikte toplantılar yapmak, eğlenceler düzenlemek, piknikler düzenlemek gibi planlarım var. Çok güzel olur bizim için. Tabii bizim aramıza sağlıklı arkadaşlarımız da katılacaklar. Hep engelliler değil yani. Biliyorsunuz ki sağlıklı insanlar da birer engelli adayıdır.
Bir de şunu söylemek istiyorum unutmadan. Nedense beni takip edenlerin, beğenenlerin hepsi erkek.
Gördüm, pandaları da gördüm.
Niçin benim bayan arkadaşlarım bana en azından engellilere ve hastalara destek olmak amaçlı beğenme ve takipte bulunmuyorlar? Arkadaşlar, sosyal medyada milyonlarca saçma sapan videolar var. O kadar saçma ki, yani şimdi söylemek istemiyorum o şu bu diye. Onları izliyorsunuz, onlara prim verip takip ediyorsunuz. Niçin böyle faydalı şeyleri takip etmiyorsunuz? Bayan arkadaşlarım, sizlere sesleniyorum. Lütfen beni takip edin. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Sonuç yoktur. Hiçbir sonuç.